Evet, Söğütlü Çeşme'den Marmaray'a bineceğiz ve Marmaray'la Küçükçekmece'ye kadar gideceğiz. Ama tam zamanında gelmişiz. Sabah yedide itibaren e, yani saat ona kadar bisikletleri almıyorlarmış. Akşam da e, nedir mesai çıkış saatinde almıyorlarmış. Biz tam altı elli dokuza gelerek şans, şansımızı ortaya koyduk. <laughs> Çok güzel, Allah'a şükür. Şimdi bineceğiz ve Küçükçekmece'ye doğru yolculuk başlayacak. Saat sekiz on iki. Şu an Küçükçekmece'deyiz. Metrodan Küçükçekmece'de indik. Ee, buradan e, önce bir karnımızı doyuracağız inşallah. Ondan sonra da başlayacağız. Ee, iyi oldu metroya gelmemiz. Evet, İstanbul Küçükçekmece'den sekizi yirmi geçe hareket ettik. Bugünkü yolumuz yüz yirmi kilometre Tekirdağ. Hava bulutlu, inşallah yağmur yağmaz. Yanmaya çalışıyoruz, başlıyoruz. Şu an Beylikdüzü'nde bir çorbacıdayız. Tavuk suyu çorba yüz lira istediler ama güzel, lezzetli, Allah var şimdi. Saat on yirmi sekiz, E beşte gidiyoruz. Büyükçekmece'ye doğru gidiyoruz. Burası Beylikdüzü. Yemek yedik bir. Ama çok sıkıntılı. Buralar hiç bisiklet uygun değil. Allah'a emanet ediyoruz inşallah. Bir şey olmadan varacağız. Evet, Beylikdüzü'ndeki manzara şimdi. Böyle bir kule varmış. Evet, e, manzara güzel. Sağ taraf Büyükçekmece Gölü. Sol tarafta Marmara Denizi. Şu karşıda gözüken yerler Büyükçekmece. Şükür e, Beylikdüzü'nden sonra emniyet şeridi ortaya çıktı. Ya bu emniyet şeridi olmaksızın gitmek çok zor gerçekten. Şükür ediyoruz. Rahatladık bu anlamda. Moralimiz yükseldi. Yani çok iniyor çıkıyor. İnşallah daha böyle iniş çıkış olmaz. Yani bu iniş çıkışlar mahvediyor insanı. Devam ediyoruz. Evet, Büyükçekmece'de köprüler güzel. Tarihi köprüler muhtemelen. Sol tarafımızda deniz. Marmara Denizi. Sağ tarafımız Büyükçekmece Gölü. Güzel burası. Devam ediyoruz. Evet, saat on bir on dört. Silivri'ye yirmi iki. Bugünkü hedefimiz olan Tekirdağ seksen beş kilometre kaldı. Ee, emniyet şeridi sıkıntılı. Yani sağ taraf aşırı pütürlü, sola doğru yanaşıyoruz. O da şey sıkıntı. Ama manzaralar güzel tabii. Kumburgaz'a doğru yaklaşıyoruz anladığım kadarıyla.
İniş çıkış. Devam ediyoruz. Evet. Kumburgaz'a geldik. Devam ediyoruz. Evet, burada mahalleler dip dibe. Kumburgaz'dan sonra Kamilapa başlamıştı. Ondan sonra da Celaliye başladı. Ee, saat on iki on yedi Kumburgaz'da bir yemek yedik. Bir saatten fazla oyalandık. İyi oldu, kendimize geldik. Devam ediyoruz. seksen kilometre civarında var Tekirdağ. Evet, Celaliye'de e, yol denize çok yakın oluyor. E beş yolu burası. Çok keyifli. Deniz sol tarafımızda. He, şeyden beri, e, Beylikdüzü'nden beri açıkçası emniyet şeridi vesaire sıkıntımız öyle kalmadı yani. Ee, İstanbul'dan çıkış Beylikdüzü'ne gelinceye kadar. Hele o Küçükçekmece'den Beylikdüzü'ne çıkış var ya, Allah, emniyet şeridi yok, ana baba günü, ee, nedir, arabalar yalayarak geçiyor. Ya çok acı çektik orada. Ha, ya böyle giderse rampalar vesaire sıkıntıydı. Emniyet şeridi de var. Araba trafik de az. Devam ediyoruz bakalım. Evet, enteresan, ilçe içerisinde beldelerin ismini yazmışlar. Büyükçekmece'ye yeni çıktık. Selim Paşa mahallesine girdik. Biraz önce geride işte Celaliye, işte ne bileyim Kumburgaz vesaire, demek onlar Büyükçekmece'nin e, mahalleleriymiş. Şimdi anlamış olduk. Ha, şunu söyleyeceğim. E, buradan itibaren artık benzinliklere, marketlere erişim de kolaylaştı. O Beylikdüzü'ne kadar markette şeye erişmek zordu. Çok yoktu da açıkçası. Yan yola geçiyordunuz falan, problemliydi. Ee, bir de rüzgar rüzgar Poyraz esiyor. Yani kuzeydoğudan, bu bizim işimize geliyor. Ee, nedir? En azından doğudan esen noktasında arkamızdan itmiş oluyor. Kafa rüzgar almıyoruz ama yarın ee, Tekirdağ'dan Kırklareli'ne çıkacağız. İşte o zaman o Poyraz bizi mahvedecek. İnşallah yarın e, yön değiştirir ama çok zannetmiyorum. Genelde aynı yönlerden gidiyor. Devam ediyoruz. Evet, saat kırk sekiz, Silivri'ye on iki, bugünkü etap sonu Tekirdağ yetmiş beş kilometre var. Konum süper. Hava böyle istediğimiz gibi kapalı. Güneş etkilemiyor. Çok güzel bir rüzgar var ve bu rüzgar da Poyraz. Yani kısmen bize faydası oluyor. Ee, yani güzel. Beylikdüzü'nden sonra her şey güzelleşti. Hızımız otuz sekizlerde. Emniyet şeridi sıkıntılı biraz. Kapatmam gerekiyor. Evet, İstanbul Küçükçekmece'den Silivri'ye dört saat elli üç dakikada geldik. Kazası belası devam ediyoruz.
Evet, çok enteresan bir durum. Biraz önce Silivri, yani iki kilometre üç kilometre geride Silivri plakası vardı. Şimdi tekrar Silivri'ye iki kilometre diyor. Anlamadım gerçekten, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ee, Silivri'ye bir iki buçuk kilometrelik yüzde dörtlük bir rampayla çıktık. Böyle emniyet şeridi sıkıntılı. Şimdi inmeye çalışıyoruz. Bakalım. Evet, Silivri'ye çıkıyoruz. Silivri çok engebeli bir yere kurulmuş. Girerken zaten iki üç kilometre tırmandık. Sonra indik. Şimdi tekrar tırman, tırmanıyoruz ve Silivri'ye çıkıyoruz. Evet, Silivri'yi bir beş altı kilometre geçtik. Buradan deniz gözüküyor. Deniz boyu sahil siteleri. Yol nasıl derseniz iyi, emniyet şeridi var. Ee, biraz engebeli ama idare eder. Sağ tarafta tarla var. Devam ediyoruz. Evet, Marmara Ereğlisi'ne on dokuz. Bugünkü etap sonu Tekirdağ elli dört kilometre var. Hazır açılmışken şunu söyleyeyim. Ereğli Türkiye'de üç tane var. Bir Tekirdağ Ereğli, Mar- Marmara Ereğlisi olarak geçiyor. İki Zonguldak Ereğli. Ee, o da Karadeniz Ereğlisi olarak geçiyor. Bir de İç Anadolu Ereğli var. O da Konya Ereğli. Yani Ereğli ismi olsun, bir de Bolu ismi var şimdi mesela. Bir bildiğimiz Bo- Bolu var. Bir Tirebolu var, Gelibolu var, Safranbolu var, Varolu var, bir sürü Bolu var. Bu Ereğli ve Bolu üzerine bir araştırma yapmak gerek. Ne demek acaba? Bir bakacağım, ben de bilmiyorum ne demek olduğunu. Marmara Ereğlisi on altı, Tekirdağ elli ve Hudut, İpsala yüz altmış altı. Türkiye'den dışarı çıkacağız herhalde. İleride inşallah. Sol tarafta sahil siteleri gözüküyor. Yol bir anda güzelleşti. Devam ediyoruz. Evet, Tekirdağ kırk dokuz kilometre var. Manzaralar güzel. Sol tarafımızda deniz. Bir yandan sahil siteleri. Yol uçak pisti gibi, emniyet şeridi beş metreden fazla. Değişik bir şey. Arkadaş selam verdi sağ olsun. Gidiyoruz. Evet, Gümüşyaka'ya geldik. Sol tarafta deniz manzaraları. Yol hala uçak pisti gibi. beş metrelik emniyet şeridi. Böyle bir şey hiç görmedim. Nazar değmesin. Güzel. Evet, Gümüşyaka'ya çıkıyoruz. Yol hala çok güzel. Emniyet şeridi üç metre falan düştü ama yine de güzel. Pürüzsüz asfalt. Hızımız yirmi dokuzlarda. Manzara zaten çok güzel. Bakın ileride deniz plajı görüyoruz.
Oo, süper. Yani insanın içi açılıyor gerçekten. Evet, bir kilometre levhası var. Marmara Ereğlisi'ne on, Tekirdağ kırk dört. Bugün Edirne sınırı özelmiş. Vallahi süper. Biz de elli iki ile falan gidiyor şu anda. elli dört oldu, altmışa doğru gidiyoruz. Tekirdağ il sınırından içeri giriyoruz. Evet, Sultanköy burası. Oo, plajlar süper. Vallahi. Denize giresim geldi inanın ki. Vallahi o kadar güzel gözüküyor ki. Kumsal, kum. Yol zaten süper. Pürüzsüz asfalt. iki metre civarında bir emniyet şeridi. Hızımız altmışlarda. Ha, bu arada kırmızı yandı, duralım. Evet, Türkiye'deki üç Ereğli'den birisi olan Marmara Ereğlisi'ne geldik. Diğer Ereğliler söylemiş olduğumuz gibi Zonguldak'taki Karadeniz Ereğli, bir de Konya Ereğli var. Ee, güzel. Ee, buraya kadar çok rahat geldik. Devam ediyoruz Tekirdağ'a doğru. Bugünkü etap sonu Tekirdağ otuz üç kilometre var. Yol vallahi süper yani. Şu an iniş çıkışlar da böyle çok hani kebap iniş çıkışlar olmaya başladı. Öyle sıkıntı iniş çıkış yok. Emniyet şeridi çok güzel. Hava özellikle süper. <laughs> Kapalı. Yağ, yağmur da yağmadığı halde kapalı olması büyük bir avantaj. Devam ediyoruz Tekirdağ'a doğru. Evet, bisikletle giderken bir denizaltı görmüş müydünüz hiç? <laughs> Resmen denizaltı. Gidiyor. Evet, burası Yeni Çiftlik. Evet, Tekirdağ sadece yirmi iki kilometre kaldı. Yol çok güzel. Yol aslında Silivri'ye kadar böyle emniyet şeridi falan sıkıntılıydı. Silivri'den sonra gerçekten tam bir bisiklet cenneti diyebiliriz. İniş çıkışlar da öyle yıpratıcı değil. Silivri'ye kadar e, indik çıktık. E, o yüzden buralar, ben İstanbul'da yaşıyor olsam sürekli gelir giderim buralara. Yani bisikletle çok kolay gelmesi ki benim bisikletim normal dağ bisikleti, tekerleri değişti.
O sıfırı beş bin lira şu anda. İstanbul'da yaşayan yol bisiklet turu. Ya buralar size çerez yani, öyle söyleyeyim. Evet, saat on altı otuz sekiz Tekirdağ Yenice beldesine geldik. Ee, Tekirdağ bunun bir on altı on yedi kilometre daha ilerisinde, şu tepenin arkasında kalıyor. Ee, kalacağımız yer Yenice'de olduğu için Tekirdağ'ın içerisine girmeyeceğiz. Ee, İstanbul'dan Tekirdağ sonuçta on yedi kilometre eksikle hesaplarsanız gelmiş bulundayız. Yani on yedi kilometre çıkarsanız yüz on kilometre falan. Ee, sekiz saat, e, sekiz saat on sekiz on dokuz dakikada geldik. Ee, yolda bizi yoran, ha şunu söyleyeyim, Fenerbahçe'de kalmıştık. Fenerbahçe'den Marmaray'la e, Küçükçekmece'ye kadar geldik. Küçükçekmece'den Beylikdüzü'ne çıkıncaya kadar çok yorulduk. Çok dik ve e, yolda emniyet şeridi yok. Çok kalabalık, sabah trafiği. Bu arada İstanbullulara söylüyorum. İstanbullular biliyordur zaten. Saat sabah yediden önce e, Marmaray'a metro e, trenlerine zaten şey tren e, bisikletlerinizi koyabiliyorsunuz ama yediden sonra koyamıyorsunuz. Akşam da yine bir beş olması gerekir. beşten sonra koyamıyorsunuz. O büyük bir şans oldu. Biz Fenerbahçe'den öyle e, Boğaz'ın altından Marmara'da geçtik. E, kazası belası vardı. Şimdi istirahat edeceğimiz yere Ahmet kardeşim sağ olsun bugün bizi misafir edecek. Ahmet Çetin kardeşim. Şimdi e, onun yanına doğru geçiyoruz.